Bence bir insan sevdiğini güzel bulur her zaman. Çünkü sevdiğin insan senin için dünyaların en güzelidir.
Sevdiğini güzel bulur.
Ya ben güzel olanı severim de bir kere başıma geldi böyle bir şey. Sevdiğim kişiyi güzelleştirdim. Sonrası hüsran oldu. Beni unuttu gibi bir şey oldu.
Birisini sevmem için güzel olması gerek ama seversem de güzelleşir zamanla.
İkisi de olabilir.
Sevdiğini tabii ki de güzel bulur.
<laughs> Sevdiğini güzel bulur. <laughs> Hem güzel hem seviyoruz.
Tabii ki de güzel bulduğunu sever.
Bana göre insan aşık olduğunu sever ve güzel bulur.
Ben yakışıklıysa aşık oluyorum.
<laughs> Önce güzel bulduğunu sever. Sevdikten sonra da her hali ona güzel gelir. Yani ikisi de doğru.
Güzel bulduğunu sever çünkü estetik anlayış diye bir şey var sonuç olarak. Platonik aşk da bu zaten.
Bence sevdiği için güzel görür.
Güzel bulduğumu severim çünkü çekici gelmesi her zaman için ön plandadır.
Sevdiğini güzel bulur.
Sevdiğini güzel bulur.
Erkekler için her zaman güzellik ön plandadır.